Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yumurtadan ne çıkarsa ondan sonrasında da şey yapıyoruz. Ondan sonra bu videodan sonra da şey geliyor. İçecek videosu. Bunlardan ne çıkarsa tam 10'a kadar olacak. Ay 11'e kadar. Bakın bu yumurtalardan tam 10 tane var. Burada. Şimdi başlayalım. Hadi bakalım. İlk öncelikle az önce açtığım pembeyle başlayalım. Ops. Heh. Çok merak ettim. Siz merak ettiniz mi? Bir şeker, bir de dövme. Ben bu düğmeyi, anne bak ben bu dövmeyi biliyorum, biliyor musun? Minyon. Evet, şimdi şu gözüme takılan yeşili açalım. Bunda da dövme var. Hemen açalım değil mi? Çok güzel. Açılmadı. Heh. Tek açışta açtık. Dövme. Bu neymiş? Bunu anlayamadım. Bir tane uğur böceğine benziyor. İki şekerimiz oldu. Çok iyi. Ay, kapaklar burada. Altlar burada, kapaklar orada kalsın. Durun bir dakika, karıştıracağım. Kapakları güzel olur. Neyse. Şimdi sırada kırmızıya geçelim. Hepsini de ters yapmışsınız ha. Evet. Çok güzel oluyor. Bir gün de slime videomuzu izlersiniz. Wow. Mavi en sevdiğim renk ve bir ev. Bundan dövme çıkmıyor. Evin şurası çıkmış. Geçen pembe çıkmıştı. Altlar buraya. Hı. Durun bir dakika takalım. Ay, pardon. Hı. Ve taktım. Çok güzel. Evet, iki dövme bir oyuncak. Şimdi şunlar gözüme takıldığı için son grimizi de açalım değil mi? Çok güzel çünkü içinden gene dövme çıkıyor. Belli, bakın. Şurada. Nasıl dövme acaba? Ben bakacağım. Bazılarını koluma yerleştiririm. Bazılarını da elime. Dur şuna bir bakayım. Ters mi tutuyorum acaba? Neyse. Dövmeyi yapınca bakacağız. Neyse, şeker yere düştü.
Şimdi gene kırmızı açalım mı? Bir sürü kırmızımız var. Yani bu da son kırmızı yani. Ay. Pardon. Açamıyorum ki. Hepsi burada birikti. Siz de gelin buraya. Evet, çöpler orada kalsın. Oy. Bundan da gördüğünüz gibi yine dövme çıktı. Bu da bana, bu da minyon. İki tane minyonlu dövme oldu. Uy, ama da çoğaldı. Sırada yeşilimizi açalım. Mavim de vardı da o da gitti. Kalmamıştı, ne yapalım. Annem atmış onu. Şunun moru duruyor. Ay. Ay. Allah Allah. Ve ikinci oyuncağımız da geldi. İki oyuncak. Dört dövme. Yok artık. Dört tane dövme mi oldu? Neyse. Annem yapar. Tamam. Ve şeker. Şekerin bir tanesini yerim ha. Şunu unuttum. Sırada mor. Hepsini de ters yapmışlar. Sarıları en son yapacağım. 3 tane sarımız kaldı. Bu da son değil. 3 tane kaldı gördüğünüz gibi. İyi, takıldınız siz de ha. Bizim de korkak bir balığımız var biliyor musunuz? Her şeyden korkuyor. Bundan bir tane de <laughs> daha kayık çıktı. Ve bu sefer bebe mavisi kayığı. <laughs> Bebe mavisi çıktı bu sefer de. Bunu yapabildim. Ay. Doldu her yer. Mis gibi şeker kokuyor. Sırada sarılarımız kaldı. Keşke en baştan başlatabilsek ne güzel olurdu. Anne bak sakın hızlı çekme alayım deme. Acaba bu sarıdan ne çıkacak? Güzel mi sarıda ha? Kesin dövme çıkacak çünkü beyaz bir şey var. Ve dövme çıktı. Neymiş? Yok. Bir tane daha mı minyon?
En iyisi şunları bir yerleştirelim. Çünkü iyice dağıl. Burası da hiç yer kalmayacak. Bekleyin biraz. Merakınıza sahip olun. <laughs> Bir de şunu da yapalım. Biliyor musun? Hı? <laughs> Diye bağırıyorum. Guyu guyu guyu. <laughs> Güzel oldu ama. Son iki tane kaldı, merak etmeyin. Ay. Bir tane daha kırmızı geldi. Evet, iki sarımızı da açalım. Video bitsin. Bir an önce şu dövmelerden bir tane yapmak istiyorum. Yani dövmeleri bitirmek istiyorum. Oy. Son 2 milyon. Bir tanesi düşmüş. Bir tanesi düşmüş. Bir tanesi de yardım ediyor düşene. <laughs> Evet, sonuncusunu da açalım. Nerede? Her şeyin de açma yeri var. Bu da son. Acaba bundan kesin dövme çıkacak ve dövme. Bu kaçıncı dövmedir Allah Allah. Gene mi minyon? Şeker de fazla oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelmedik.
Dövmeyi gösterebilirsin yaparak.
Evet, onu yapacağım zaten.
Nasıl yapıldığını gösterebilirsin.
İlk öncelikle bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Yani benim bir izleyin. Dur, ilk öncelikle bunları atayım. Önemli değil. Burada da amma varmış ya. Yardım mı? Hah, tamam açtım.
Ve minyonlar. Bir tanesi hiçbiri düşmemiş. Koma yapacağım bunu. Ters oldu, pardon. O durana kadar da ben şunu yapayım.
Bence bir tane yeter. Fazla yapmayalım.
Yetmez.
Güzel olmaz ama çok olunca.
Tamam.
Onları da bu çıkınca yaparsın.
Tamam, neyse. Yarın da öbür videomuzda.
Hı hı.
Bekleyin biraz. Hı. Bakalım nasıl çıkacak. 1, 2, 3. Çok güzel çıktı. Bakın.
Evet, çok güzel oldu.
Hayatımda ilk defa minyonu dövme görüyorum.
Hı hı.
Bunu da yapıştırayım.
Şimdi dövmelerini boşalt.
Hı.
Çöplerini doldur kutunun içine. Bu çöpleri nereye atıyoruz? Çöpe mi, geri dönüşüme mi?
Geri dönüşüme.
Evet, hadi bakalım. Kutuya doldur, geri dönüşüme götürelim.
Şunları alalım. Çünkü bunlar öbürleri. Hepsi düştü. Keşke az daha olsaydı, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Yani 100 tane alsak iyi olurdu. Ya da hepsini alsaydık.
Tamam, artık vedalaşabilirsin.
Bay bay. Şimdi götürmemi de izleyebilirsiniz. Ay, koluma.